Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte hazır havalar birazcık daha böyle ısınmaya başlamışken, yaza da tam geçmemişken yaz için birkaç öneri yapacağım. Aldığım birkaç yazlık ürün deneyerek göstereceğim. Çok tatlı bir tane gömleğim var. Tam yazlık. Rengi olsun, desenleri olsun. Zaten deneyince üzerimde göreceksiniz. Bir tane takım aldım. O da çok güzel duruyor. Onun dışında da yine birkaç tane farklı parçam var. Ürünleri denemeye başlamadan önce eğer hala değilseniz hemen şuralardan aşağıdan bir yerlerden kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız ilk ürünümüzle başlayalım. İlk olarak Trendyol Milla'dan aldığım bu üstü deneyerek başlayacağım ama üzerime denemeden önce şöyle bir elimde de göstermek istedim. Bence kumaşı çok güzel, üzerinize çok güzel duruyor. Geldiğinde şöyle bir denedim tabii ki <laughs> sizden önce. Ama şimdi üzerimde de detaylı inceleyeceğiz. Ön tarafı bu şekilde, arka tarafı da şu şekilde, birazcık daha böyle kısa gibi arkası ama giymesi falan bayağı kolay, fermuarı falan yok. Bayağı esneyen bir kumaş diyebilirim. Şimdi üzerimde nasıl durduğuna bakalım ve nasıl şeylerle giyebileceğinizi, nasıl kombinleyebileceğinizi birazcık konuşalım. İlk ürünümü üzerime giydim. Üstte bu şekilde duruyor. Bendeki small bedeni, eğer alacaksanız tam beden alabilirsiniz. Çünkü esnek bir kumaş da olduğu için giymesi falan da rahat. Tam üzerinize uyuyor. Yani mesela ben bir beden küçük alsam bile esneyeceği için rahat olabilirdi. Ama büyüğe küçüğe hiç gerek yok. Tam bedeniniz size gayet iyi olacaktır. Önden bu şekilde duruyor. Böyle minik minik büzgü detayları var. Zaten askılı olduğunu az önce göstermiştim. Arkasını da şöyle göstereyim. Şu an etiketi biraz kötü duruyor olabilir. Şimdi birazcık nelerle kombinleme yapabilirsiniz'e gelecek olursak. Şu an mesela benim altımda bir eşofman var. Ben bunu günlük hayatta bu şekilde giyerim. Çünkü eşofmanlar benim vazgeçilmez parçalarım ve üzerine her türlü cropla tüm yaz giyiyorum. O yüzden çok kurtarıcı parçalar. Renk olarak da böyle az çok hani uyuduğu için çok göze de batmıyor. Bu tarz bir şeyle giyebilirsiniz. Beyaz bir sneaker'la da gayet güzel bir kombin olacaktır. Onun dışında tabii ki düz kotlarla giyilebilir. Eteklerle, kot eteklerle, siyah kot etekle falan çok güzel durabilir. Çünkü rengi böyle taş rengi gibi, siyah kot da bayağı yakışacağını düşünüyorum. Onun dışında bence çok desenli şeylerle yakışmayacaktır. Çünkü birazcık yakına da geleyim. Hani çok böyle büzgü büzgü, çok detay detay olduğu için altınızı daha düz tutmanız daha iyi olacaktır. Beyaz düz bir şortla da çok güzel olabilir. Birazcık da böyle yaz kombinleri olduğu için şortla etekli falan konuşmak <laughs> istiyorum. Çünkü yeterince zaten kışın soğuklardan çıktık. Yeterince kalın kalın giyindik. Artık birazcık daha böyle cıvıl cıvıl giyinmenin zamanı, açık renkleri giymenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bence hepiniz bu kış şeyinden sıkılmışsınızdır. Kış döneminden mi diyeyim artık. Çünkü çok üst üste bir şeyler giymemiz gerekiyor. Hem böyle ağır hissediyorsunuz kendinizi. Ben o kış modunu hiç sevmiyorum. O yüzden havaların ısınması gerçekten iyi oldu. Böyle birazcık daha kendimi motive etmek için de birkaç <laughs> parça almış bulundum. İlk ürünüm buydu. Ben çok sevdim. Kalıbı falan gerçekten çok güzel ve uygun fiyatlı bir ürün. Ürünü aşağıya bir linke bırakırım. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İlk ürünüm buydu. Şimdi bir tane takım aldım yine Milla'dan. Altlı üstü böyle plaj takımı gibi bir şey. Ama dışarıda giymeye de uygun. Şimdi onu deneyeceğim. Yine giymeden önce size şöyle minikten bir göstereyim. Daha sonra giyeyim. Üstü bu şekilde strapless büstiyer gibi bir ürün. Altı da şu şekilde. Çünkü üzerime giydiğimde açıyla çok oynayamadığım için böyle tam göremeyebiliyorsunuz. Elimde de şöyle bir göstermek istedim. Böyle bol bol iniyor paçaları. Beli lastikli. Minik bir bağlama detayı var. Bayağı şirin duruyor. Şimdi ikinci olarak bunları deneyelim. İkinci ürünümü de giydim. Daha doğrusu iki ve üçüncü ürünümü giydim. Çünkü takım olarak <laughs> satılıyorlar. Yine çok uygun fiyatlıydı. Plaj kıyafeti gibi geçiyordu. Ama iç gösteren bir kumaşı yok. O yüzden bence günlük hayatta dışarıda da isterseniz dilerseniz giyebilirsiniz. Altı bu şekilde yüksek bel. Kumaşı falan bayağı böyle tiril tiril diyebilirim. Paçası da bayağı geniş ve bol bol iniyor. Böyle bayağı rahat bir kesim var. Üstü strapless. Birazcık kısa gibi ama rahatsız etmiyor. Üzerinize böyle bir ceket veya bir gömlekle falan da günlük kombininizi tamamlayabilirsiniz. Birazdan zaten bir tane gömlek giyeceğim. Onun üzerine giyip göstermeyi düşünüyorum. Ama takım kendi haliyle bu şekilde. Üstünün alt tarafı düz lastikli. Üstü birazcık daha böyle fırfırlı fırfırlı minik minik detayları var. Ürünün kumaşı %100 pamuk. O yüzden yazın içiniz rahat giyebilirsiniz. Asla böyle terletecek falan bir kumaşı yok. Gerçekten giyince anlıyorsunuz. İnternette durduğundan biraz daha iyi duruyor gerçekte. Kumaş olarak olsun, böyle kalıp olarak olsun ve fiyat olarak olsun. Özellikle benim çok beğendiğim bir takım oldu. Uzağa tekrar gideyim. Şöyle bir de döneyim. Arkası da düz gerçi ama bakmak istersiniz diye düşündüm. Tek sıkıntısı, yani keşke olsaydı diyebileceğim tek şey ceplerinin olması. Cepler olsa çok güzel olurdu ama cepleri yok. <laughs> Keşke olsaydı. Gerçekten tek puan kırabileceğim nokta şu anda ceplerinin olmaması. Ama onun dışında bence zaten takım olduğu için kombinlemesi zor bir şey asla değil. Direkt ben bu şekilde giyip çıkabilirsiniz. Veya üzerinize bir şey alabilirsiniz. Yani onun dışında takınızla, çantanızla, ayakkabınızla destekleyebileceğiniz ürünler. Yani altıma farklı bir şey giyebilirim de olabilir. Ama çok da düşünmenize gerek yok. Takım olarak giyip çıkabilirsiniz. Ama üstü tabii ki de altına farklı bir şey giyerek kombinleyebilirsiniz. Veya pantolon aynı şekilde. Sonuçta bir arada giymeniz gerekmiyor. Ayrı ayrı giyebileceğiniz için de aslında bayağı kurtarıcı parçalar. Siyah bir alt olduğu için üzerinize renkli renkli her şeyle giyebilirsiniz. Yine düz siyah bir üstü olduğu için altınıza envai çeşit ürünle giyebilirsiniz. Bence hem ayrı hem birleşik olarak kombinlemesi çok kolay ve güzel parçalar. O yüzden benim puanım bu takıma 10 üzerinden 9. Şimdi ben şöyle çilek desenli pembe böyle yazlık mı yazlık rengarenk çok güzel bir Gömlek aldım. Böyle şifon gibi bir gömlek. Kumaşlardan bu arada çok iyi anladığımı asla söylemiyorum. Ama böyle ince yapıda bir gömlek. O yüzden içinize böyle bir şeyle giyerseniz daha iyi durur diye düşünüyorum. Bir de ben gömlekleri önü kapalı klasik olarak giymeyi çok fazla sevmiyorum. Genelde yazın içime böyle işte croplarla falan giymeyi, kombinlemeyi seviyorum. O yüzden düz beyaz veya düz siyah bir strapless cropla bu gömleğin güzel olabileceğini düşündüm. Ama zaten şu anda görebildiğiniz gibi de iç gösteriyor. Şimdi deniyorum. Bakalım bu takımın üzerine nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Çok iyi olacağını düşünmüyorum. Bence açık renklerle daha iyi olacaktır. Ama siyahla nasıl durduğuna da şöyle bir bakalım. Şimdi şuradan <laughs> baktığımda gayet güzel duruyor. Bunu bu arada Milla'dan almadım. Farklı bir markadan aldım. Yine Trendyol'da farklı bir satıcıdan aldım. Ya böyle üzerinizde güzel duruyor ya. Bilmiyorum, çok rahat. İnce olmasından da kaynaklı. İçinde bayağı rahat ediyorsunuz. Kollarını falan kıvırabilirsiniz. Bence içine düz renkli böyle düz pembe, düz beyaz ve düz siyahla yazın güzel olabilir. Renkli ve desenli olduğu için ben böyle içimi açtı. Yani benim içimi açtı. Yaz içinde önceden almak istedim. Çünkü havalar ne kadar <laughs> ısınırsa ve ne kadar böyle yaza yaklaşırsak fiyatları da o kadar artacak. O yüzden böyle hazır ilkbahar sonlarında daha uygun fiyatlara bu tarz ürünleri alabiliyorsunuz. İhtiyacınız varsa veya bir şeyler almak istiyorsanız tam bence yazın gelmesini beklemeden önden önden alın derim. Çünkü fiyatlar her geçen gün artıyor. Bunlar da o şekilde. Şu an mesela ben bu videoyu çekiyorum. Bir hafta sonra yayınladığımda bile fiyatlar farklı olabilir. O yüzden net bir fiyat bilgisi vermiyorum. Ürünlerin linklerini aşağıya açıklamaya bırakacağım. Girip güncel fiyatlarına bakabilirsiniz. Ürünleri de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz oradan. Benden daha detaylı inceleyebilir misiniz <laughs> bilmiyorum ama genel olarak orada işte kumaş bilgileridir, bir şeylerdir. Oradaki mankenin üzerinde duruşuna bakabilirsiniz. Ben sadece böyle canlı olarak bilmeniz gereken bir şey varsa diye burada her zamanki gibi inceliyorum. Yani bu kombinle çıkar mıyım emin olamadım. Çünkü siyahın üzerine çok açık renk gibi kaldı sanki. Ama çıkabilirim. Çok hani kombin olarak bakmayacak olursanız gömleğe böyle tek başına puanım 8, 8,5, 9 arası. Beğendim. Güzel, ince, tatlı böyle yazlık. Kombin olarak da giyebilirsiniz bence ya. Mesela şöyle bir şeyle olabilir. Siz nelerle kombinlerdiniz? Yorumlar kısmına yazın. Şimdi gelelim benim aldığım bir sonraki parçaya. Şimdi sıradaki ürünüm şöyle bir tight. Bunu aldığımda kargo açarken size göstermiştim. Yani kargosunu birlikte videoda açmıştık. İzlediniz mi bilmiyorum. Forfun markasının bu tight'ını aldım. Bej renkteki. Siyahı, beyazı, bir rengi daha grisi vardı bir de. Ben bu rengini tercih ettim. Çünkü siyah bir tight'ım var yazlık, kısa. Diğer renkleri de çok böyle beyazın çok giyilebileceğini düşünmedim. Çok hızlı kirleneceğinden dolayı falan. Böyle bej ve gri arasına gidip bej rengini aldım. Ama bunu iade edeceğim ve şu anda da denemek istemiyorum çünkü hiç iyi durmuyor.
Kalıp olarak da hiç beğenmedim. Yani kumaş kalitesini de beğenmedim. <laughs> Forfun bir eşofmanını almıştım. Neredeyse 1,5 yıldır giyiyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani birazcık da ona güvenerek almıştım ama benim beklentimi çok fazla karşılayamadı bu ürün. Neden diye soracak olursanız birincisi belinin lastiği hiç iyi değil. Böyle sanki direkt bacağınızdan geçerken yırtılacakmış gibi hissediyorsunuz. Bu arada kalıbı bayağı dar. Ben normalde small giyiyorum. Medium aldım. Bayağı zor giydim. Beli çok kötü. Keşke daha iyi bir lastik <laughs> olsaydı. İkincisi bayağı bir iç gösteriyor. Yani ne renk çamaşır giyerseniz giyin bayağı bayağı belli ediyor. O yüzden kullanımı bence hiç rahat olmayacaktır. Siyahı belki daha iyi olabilir bu konuda. Ama kalıbında da böyle bence bir sıkıntı var. Çünkü tam oturmuyor. Benle alakalı da olabilir bilmiyorum ama ben ürünü alırken yorum yoktu. Hiç yorum olmadığı için de hani birazcık karambole aldım denebilir. Çünkü yorum olunca birazcık daha sanki güvenerek alıyoruz. Hani herkes üzerinde deniyor, fotoğraf paylaşıyor falan. Fotoğraflı yorumlar o yüzden daha iyi oluyor Trendyol'da. Ama sanıyorum ki yeni bir ürün olmasına kaynaklı yorumu da yoktu. Ben de maalesef çok fazla memnun kalamadım. O yüzden denemek de istemiyorum. Bayağı kötü duruyor. Hiç istemiyorum. Hatta bozmak falan da istemiyorum. Böyle etiketten falan bir şey olur diye. Şimdi ben bu videodan sonra bunu gerisini geri kargolayacağım. İade edeceğim. Belki siyah rengini almayı düşünebilirim. Veya çok tatlı bir şortu vardı. Yine aynı markanın. Böyle aynı boylarda diyebileceğim. Spor çok güzel bir şortu vardı. Bunun yerine belki onu alabilirim. Alırsam yine burada birlikte inceleriz. O yüzden bunu bu şekilde geçiyorum. Şimdi benim bir tane daha parçam var. Bir de onu deneyelim. Evet, sıradaki ve son ürünüm de Fineapple'dan aldığım bu beyaz büstiyer. Ben bunu daha önce üçlü bir set olarak almıştım. Ama kalıpları o kadar dar ki geri vermek zorunda kalmıştım. Şimdi tekli bir şekilde indirimde gördüm. Yine fiyatı bayağı uygundu ama değişiklik gösterebileceği için videoda söylemek istemiyorum. Sonra kötü yorumlar geliyor. Niye böyle işte fiyat bilgisi yanlış falan tarzında. Siz girip detaylı inceleyebilirsiniz ama normal satış fiyatına göre indirimde ben bayağı uyguna aldım. Üzerimdeki medium large beden değil, large x large beden. Çünkü bir small medium'u vardı, bir de large x large'ı vardı. Sanıyorum ki, acaba yanlış mı söyledim? Baktım şimdi doğru söylemişim. Bendeki medium large beden. Hiç neden medium large aldın diye bakmayın. Çünkü ben normalde small bedenim. Ürünün kalıbı o kadar dar ki yani kafamdan geçmedi small olan. X small small bir beden, medium large bir beden, iki tane bedeni var toplam. Keşke hani ayrı ayrı olsa kendi bedenimi alsam. Ama bu bayağı iyi oluyor. Sakın küçük beden almayı düşünmeyin. Yani bence o X small small olan en fazla 7-8 yaşındaki çocuğa falan olur. Kalıpları o derece dardı. Bendeki şu an medium large hala sıkı. Tüm gün giyersem rahatsız eder mi bilmiyorum. Şu lastik kısımları bayağı sıkı ama duruş olarak Beğendim. Bir de buna şöyle bir sıkıntı var. Yine benim kargo açma videomu izlediyseniz orada göstermiştim. Ürün yamuk. Yani bir tarafı daha uzun. Şuralardan, dikişlerden baktığınızda bir tarafı daha kısa. Ama giydiğinizde çok fazla göze batmıyor. O yüzden bunu iade etmeyeceğim. Şimdi detaylarına bakacak olursak şurada şöyle bir fineapple yazısı var renkli şekilde. Onun dışında gördüğünüz gibi alttan üstten lastikli. Düz, arka tarafı da düz. Ve yine yaz için bayağı kurtarıcı bir parça. Gömleklerin içine giyilebilir. Eşofman üstlerine giyebilir. Şu an altımdaki mesela bu pantolonla giyilebilir, kotlarla giyilebilir. İşte eteklerle, şortlarla, her şeyle giyersiniz. Ben birazcık böyle kolay giymeyi seven biri olduğum için kurtarıcı parçaları çok sık <laughs> tercih ediyorum. Özellikle düz renkleri falan. Gerçekten çok seviyorum. Çünkü hiç oturup da işte burası buna uymadı falan diye düşünme derdi olmuyor. Düz bir parça olduğu için her şeyle giyebiliyorsunuz. O yüzden bu da bence sıkıntısız, uygun fiyatlı, güzel bir ürün. Kalıbı da tam olsa gerçekten 10 üzerinden 10'luk bir ürün. Ama kalıp bayağı sıkıntılı, bir de yamukluk var. O yüzden bu ürüne çok fazla puan vermek istemiyorum şu an. Normalde kendim oturup böyle tüm aldığım ürünleri puanlarım 10 üzerinden kaç iade etmeli miyim diye. Ama fiyatına göre iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu da kalacak. Kombin olarak dediğim gibi her şeyle kombinleyebilirsiniz. Bayağı rahat giyilebilecek bir şey. İç falan da göstermiyor beyaz olmasına rağmen. Bayağı yazın iyi olacağını düşündüğüm bir parça. O yüzden eğer hala varsa bence buna da bir göz atın. Benim bugün size göstereceğim ürünler bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sorunuz olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.